Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının analitik geometri çözümlerini yapıyoruz. Deneme 17'deyiz. Bismillah diyerek birinci sorumuza çok da yaklaşarak başlayalım. 1. Dik koordinat düzleminde ABC noktaları veriliyor. Buna göre C noktasından geçen ve AB doğrusuna paralel olan doğrunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Şimdi AB şöyle olsun. AB'ye paralel dediği için benim bahse konu olan doğrumla ilgili bana ne bilgi var? C'den geçiyor ve AB'ye paralel. AB'ye paralelse eğimleri aynı. AB doğrusunun eğimlerini bulalım. Y'ler farkı. Y 4 eksi eksi 1 bölü 4 eksi 3. Bu artı yapar. 5 bölü 1'den bunun eğimi 5 ise bunun da 5. C noktası eksi 4'e 1'di. C noktasından geçen ve eğimi 5 olan doğru denklemini yazmak kolay. Y eksi y'den geçtiği nokta eşittir eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. Eksi eksi zaten artıya çevirir. Bunu şöyle yapalım. Güzel. Peki bir daha denklemi uzun uzun yazmaya gerek yok. Diyor ki y ekseni kestiği noktanın ordinatı x yerine 0 verilerek bulunur. Y eksi 1 eşittir 0 artı 4 4 5 ne çarpı 20. Yani aradığım değer 21 olarak bulunur. 1 Edirne. 2. Temel bir bilgiyi bilmeyi gerektiriyor yoksa aşırı uzar soru. <clears throat> Dik koordinat düzleminde y eşittir x doğrusu ile OAB eşkenar üçgeni O ve C noktalarına kesişiyor. Buna göre OCA açısı. OCA. Yani hangi açı? Şu maviyle taradığım açı bilinecek. Temel bilgilerdir bu. Birinci açıortay doğrusu nedir? Y eşittir x doğrusu. 45, 45. Buna ne denir? Birinci açıortay doğrusu. Diğerini de hatırlatalım. Analitik düzlemde y eşittir eksi x doğrusu 45, 45 diye bölecek şekilde ikinci açıortay doğrusu olarak verilir. Bu bilgiyi ben buldum mu? Buldum. Y eşittir x doğrusu. Birinci açıortay doğrusu 45'e 45 diye böler. Üstteki 45'le benim bir işim yok. Aşağıdaki şu açının 45 olduğunu biliyorum. OAB üçgeni de eşkenar üçgen olduğu için şu açı 60'tır. 60, 45 daha 105. Bu açıya ne kadar 180'e tamamlayan 75 kalıyor. 2 Denizli. Öğrenci şu hatayı yapabilir. D doğrusunun eğimi soruyor ya. D'nin geçtiği bir noktayı biliyor. Aha ikinciyi de biliyor. Buradan da bulabilirsin. Fark etmez. Böyle de bulabilirsin. İki çözüm yolunda biz söyleyelim. Şimdi bu nokta 4'e 0. D noktası doğrusunun geçtiği iki noktayı biliyorum. Eğimini bulabilirim. Y'ler farkı. X'ler farkı 5 bölü eksi 7. Yani düzenli yazdım. Eksi 5 bölü 7. Benim cevabım. Şöyle de bulabilirsin. Şunu dik koordinat düzleminde belirtelim. Apsis eksi 3 olduğu için burası 3. Ordinatı 5 olduğu için 5. Burada 4 olduğu için 4. X ekseni ne yaptı? Pozitif yönlü açının tanjantıydı benim eğimim. Sola yatık olduğunda bütünleri yine işlem yapardım. Önüne eksi koyardım. Buranın tanjantını bul, eksi olacak. Neden? Birbirini 180 derece tamamlayan iki açıdan birinin tanjantı diğerinin eksilisidir. Bunun tanjantı da karşı bölü komşu. 5 bölü 7 yine aynı cevabı götürür. 3 Denizli.
4. İki tane kare verilmiş. Şöyle yapalım. Ağırlık merkezleri var. Birleştirilmiş. Bilgilere göre M2, M1 ve M2 noktaların absisleri toplamı. Ağırlık merkezi mi bu? O zaman ağırlık merkezi kareyi şöyle böldüğünde 4 eşit parçaya, kenarları da aynı şekilde 4'e böler diyebiliriz. Ben şöyle yaparsam, dik indirsem ağırlık merkezimi A'ya A böler. Burası da A'ya A şekilde böler. Fark etmez. Bu ağırlık merkezimi buradaki büyük karenin bir kenarına 2B dersem şöyle de düşünebilirsin. B, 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 B diye böler. M1 noktasının koordinatlarını yazıyorum. A'ya A deme sakın. A uzunluktu. Sol tarafta olduğu için apsis değeri negatiftir. Eksi A'ya A M1 noktasıdır. M2 noktasının koordinatları birinci bölgede olduğu için pozitif. B'ye B. M1 M2 doğrusunun eğimi 1 bölü 4. Şimdi M1 M2 doğrusunun eğimi 1 bölü 4 ise çaktırmadan şu alanda temizleyelim. Eğimi bulabiliriz. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Ne olacak? 1 bölü 4'müş. İçler dışlardan 4a eksi 4b eşittir. Eksi a eksi b. Bunu buraya bunu buraya atarsak 5 eksi a eksi b eksi 5 değil. 5a eşittir 3b. Yani buradan kenara not edeceğim. A yerine 3k, B yerine 5k dedim mi benim içeri geleceğim bilgi. İkinci unsur. Bana diyor ki bu boyalı bölgenin çevresi 52 diyor. Bak şimdi dikkat et çevreye. 2A, 2A, 2A. 6A buradan geldi. Çevreyi hesaplıyorum. 2B, 2B, 2B de buradan geldi. 6B. Bura kaldı. Bura nedir? Şöyle düşün. Bura 2B. 2A'yı çıkardım. Bu burayı verecek. 2B eksi 2A. Bunların çevreyi verir. 52'miş. Şimdi şurayı temizleyeceğim arkadaşlar. Çünkü oraya pek bir işim kalmadı. İşlem için kendime alan açmak en mantıklısı olacak. Düzenledim mi? 4A artı 8B. 2B eksi 2A. Tamam doğru. Eşittir 52. 4 ne sadeleştir? A artı 2B 4 ne sadeleştirirsek 13. A yerine bunları boşuna bulmadık. 3K. B yerine 5K yazacağız. 2 tane 5K. B 5K'ydı. 10K eşittir 13'ten K1. M2 M1 noktalarının absisleri toplamı. Bunun absisi eksi A, bunun da B. K'yı 1 bulmuştuk. Yani A3 B5'miş. A3 B5 yazarsak eksi 3 artı 5'ten absisleri toplamı 2 olarak bulunuyor. 4 Adana. Şöyle yapalım. Yakınlaşalım. Dik koordinat düzleminde denklemi x artı y eşittir 6 olan doğru üzerinde eksenleri uzaklıkları toplamı 8 olan noktalar veriliyor. Koordinat düzleminin başlangıç noktası 0'a 0 olmak üzere OAB üçgeni çiziliyor. Bu üçgenin çevresi. Bir defa bu doğrunun üzerinde Eksenleri uzaklıkları toplamı budur ve budur. Bunların toplamı da 8. Bu temel bir bilgidir zaten. Birini yalnız bırakalım. Fark etmez hangisi olduğu. Y yerine 6 eksi x verelim. Mutlak x artı 6 eksi x eşittir 8. Burada biraz mutlak değerli denklem çözümü bilmen gerekiyor. Onu da söyleyelim. Bunun içini 0 yapan 6 0. Bu da 6. 0 6. Sıfırdan öncesini işaretleyelim. Sıfırdan küçük değerler için bura negatif oluyor. Bura pozitife dönüyor. Çünkü x negatifse önüne eksi gelir pozitif. 6 daha ekledim mi pozitif. Negatifse içeri eksiyle çarpılarak çıkar. Pozitifse aynen çıkar. 8 eksi 2x eşittir 2'den x eşittir eksi 1 sağlıyor mu? Sıfırdan küçük sağlar. X değeri. Bu şartı sağlayan noktalardan biri A'ydı. Diyelim bu eksi 1 bulundu. X ile y'nin toplamı 6 olduğu için ordinatı da 7 çıkacak. Güzel. Diğer nokta 0 6 arasında x değeri verirsen burada kök gelmez. 6'dan büyük değer verirsen bura pozitif, bura negatif oluyor. Pozitif aynen çıkar, negatif işaret değiştirerek çıkar. Eşittir 8. 2x 14 ise x eşittir 7. Diğer nokta B'ydi zaten. Onun x'i 7'dir. Toplamlara x ve bu doğrunun üzerinde ya. X ve y'sinin toplamı 6 olması için burada eksi 1 olacak. Peki buraya kadar tamam. Şimdi bu denklem çözümünü yaptık. Diyor ki O, A, B noktalarını bir belirtelim analitik düzlemde. O burası, renk değiştireceğim. 0'a 0. A noktasında eksi 1'e 7. Eksi 1, 7. 7 şurası olsun. Eksi 1 burası olsun. A noktası. B noktası 7'ye 1. 7 şurası olsun. 7'ye eksi 1 pardon. Şurası da B. Bunlar birleştirilerek O, A, B üçgeni çiziliyor. Bunun çevresi veriliyor. Bu da zaten gayet kolay. Neden kolay? Bura 1, bura 7. Pisagor'dan 7 kök 2 çıkacak burası. Pardon 5 kök 2 olacak. 7 kök 2 değil. 49 1 daha 50 5 kök 2 çıkar. Aynı mantıkla şöyle düşünelim. Bura 1, bura 7 ise burası 5 kök 2. Bu üçgenin çevresi soruluyor. Peki şu uzunluk nasıl bulunacak? O da gayet kolay. Şurayı şöyle uzatalım. Burası 7 olduğu için karşısı 7. Bura 1. Bura 7 olduğu için 8. Burada 8 olacak. Bura 1. 8, 8. Demek ki 45, 45 olacak. Karşıda 8 kök 2 çıkacak. Çevreye bakıyorum. 5 kök 2, 5 kök 2 daha 10 kök 2, 8 daha. Çevre 18 kök 2 olarak bulunur. 5 denizli. Az işlem yaptırır ama zor bir tarafı yok. Dik koordinat düzleminde 2y eşittir x ve y eşittir 2x doğruları aşağıda gösterilmiş. D ve K doğruları OY eksenine paralel iki doğru olmak üzere kırmızı boyalı bölgeler karesel bölgelerdir. Buraya atlarsan soru gider. Buna göre mavi boyalı bölgenin alanı, şuraya not düşelim. Kırmızı boyalı karelerin alanları farkının, kırmızıların farkı diyelim. Bunun kaç katıdır? Bu oran isteniyor benden diyor. Şimdi dalıyorum.
Y eşit x'in iki katıdır mantığıyla ilk şuraya gidiyorum ilk önce. Buraya 2a olsun. X yerine 2a yazarsan y yani ne olacak y'si? 4a olur. Böyle bir ezbersiz başlayalım. Peki başka ne? Şuraya da 2b diyeyim. X yerine 2 artı 2b yazarsam y yerine ne yazabilirim? 4a artı 4b yazabilir miyim? Evet. Yani şuraya mantığına da düşünebilirsin. Şuranın tamamı 4a artı 4b. Ezber yok. Dikkat et. Peki x yerine 2a artı 2b yazdığında x yerine 2a artı 2b yaz. Eşittir 2y. Y'si a artı b çıkar. Y'si de aha bu bir kareydi. Bir kenara a artı b çıktı. Gördüğün üzere. Güzel. Başka ne? Buranın tamamı 4a artı 4b değil miydi? A artı b buradaysa o zaman bu parçaya ne kalacak? 3a artı 3b gibi bir sonuçta kalacak. Nasıl yapabilirim? Şuraya x diyeyim, benzerliği uygulayalım. 2a'nın x'i oranı 2 artı 2b'nin a artı b oranı. 2a'nın x oranı 2a artı 2b'nin a artı b oranı. Zaten bu bunun iki katıdır. Bu ikiler de gider. A x yerine a yazabilirsin. Bak x yerine a yazabilirsin. Düşürdüm. Peki x yerine 2a yazdım mı? Tamam. Tamam. Gayet güzel. Başka ne gibi yorum yapabilirim? Mavinin alanı bulmak için şöyle düşünebilirim ben. Tamam. Şurası 4A mıydı? Şuranın da 4A olduğunu biliyorum. A'sı aşağıda kırmızı karede kaldığına göre buraya 3A kalabilir. Tamam mı? Şimdi geliyorum. Bu da kare zaten. Şimdi istenen değeri hesaplayayım. Şöyle yapalım. Mavi karenin alanı. Maviye bakarsan yamuktur. Alt tabanın üst tabanı topla. 6 artı 3B çarpı yükseklik. Yükseklik de dışarıda. Bölü 2. Bu kırmızıların kareleri alanlara farkına eşittir. Bunun alanı kare olduğu için A artı B karesi eksi bunun alanda bir kenarın karesidir. İki kare farkından önce toplamlarını alırım. 2 artı B, sonra farklarını alırım B. Tamam, bu da 2A artı B çarpı B'dir. Bu işlemlere dikkat edersen doğru çıkar. Şimdi şu gider zaten. Şurayı 3 parantezini al. 3 parantezinde 2A artı B çarpı B. Aşağıda ne var? 2A artı B çarpı B. Bunlar gider. İstenen oran 3 olarak bulunur. 6 Edirne. Güzel. Dik koordinat düzleminde A noktasına ve orijine eşit uzaklıkta bulunan noktalardan geçen doğru. X ve Y eksenlerine sırasıyla B, C noktalarına kesiyor. Orijin verilmiş falan falan. Şimdi şu sorudan başlayalım. A 8'e 4 noktası nere? 8 bura olsun. 4 bura olsun. Cırt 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 cırt. Şöyle geç. Güzel. A noktası 8'e 4 ve orijine eşit uzaklıkta olacak. Şimdi şöyle düşün. Şurada olamaz herhalde. Bu A orijine eşit olmuyor. Peki. Şöyle düşün. Böyle bir yerde olması lazım. İki nokta arasındaki iki noktanın orta noktası olması lazım. A'ya ve orijine. Yani orijin dediğim şurası 0'a 0'a eşitse şu nokta olacak. Bu ikisinin orta noktası olacak. Peki güzel. Orta nokta x değerlerini topla 2'ye böl 4. X değerlerini 2'ye topla 2, topla 2'ye böl. Orta noktayı bulduk. Bu noktanın tamam. Bir de şu kenar orta dikme mantığını bilmen lazım. Bu kenarı ortadan bölen kenar şöyle bir ton açı çıkabilir ama orta dikme nedir? Dikine böler mantığına gideceksin. Tamam. Şöyle gelsin. Orta noktasından geçen. Tamam. Tamam, güzel. İşte bu mantığı kavraman lazım arkadaşım. Orta noktadan geçen şu noktada olabilir. Net anlatalım ki öğrencinin aklına kalsın. Şöyle bölebilirdi değil mi 2'yi? Şöyle de bölebilirdi. Sana ne diyor? Orijine eşit eşit uzaklıkta bulunan noktalardan geçer. Dikkat et. Şu da şuraya eşit uzaklıkta olabilir. Bak buraya da eşit uzaklıkta olabilir. Yani kenar orta dikmesinden geçmek zorunda. Orada ne diyor sana? Orijine eşit, A'ya ve orijine eşit uzaklıkta bulunan nokta demiyor. Noktalardan geçiyor. Yani şurada A'ya ve orijine eşit uzaklıkta olabilir. Şurada. Kenar orta dikme olduğunu ben buradan anlıyorum. Tek cümleden anlayamam. Tamam mı? O zaman şurada birbirine eşittir diyebiliriz. Tamam. Güzel. Ben ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim? Bir yorum yapabilir miyim diye bakıyorum arkadaşlar. Tamam. Şura O. A. Tamam. B. Şunu da soruyor bize. Onu da söyleyelim ki yanlış olmasın. Eksenleri kestiği nokta sıraları B ve C'dir. O şuraya da birleştireyim. Bana sorduğu O, B, A, C'nin çevresi. Sarı bölgenin çevresi. Tamam, diki indirdim. Bunun yüksekliği 4. Apsisi 8'dir. Deltoidi gördün sen burada. Bu buna eşit. Kenarlar, pardon, köşegenler dik kesişmiş. O zaman ben bunun ne olduğunu biliyorum. Hemen şuralarda sarıyı da alayım. Görünür hale getirelim. Çalışmaya başlayalım. Burada deltoid olduğu için bu da buna eşittir. Ben buraya A dersem burada A. Burası 8 eksi A. Pisagor yapmana gerek yok. A'ya 5 verdim mi sağlıyor. 5, 5. Başka ne gibi bir şey yapabiliriz? Ben buraya ne dersem M diyeyim, M diyeyim. Benzerlik uygulayabilirim gibime geliyor. Mesela buraya alfa de. 90 beta 90 olduğu için alfa 90 beta olarak geliyor. Peki başka ne gibi bir şey yapabilirim? Onu direkt göremedim ben. Tamam. Bu nokta belli. Tamam. Dik kesişiyor. Bunun eğimi belli. Şunu da şöyle söyleyebiliriz. Bu doğrular dik mi kesişiyor? Şu doğrunun eğimini bulabilirim. Y'ler farkı bölü x'ler farkına bunun 1 bölü 2 olduğunu biliyorum eğimi. Şu doğrunun. Dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi 1 olacağı için bura ne olacak arkadaşlar? Bunun eğimi eksi 2 olacak ki bununla çarpıldığında eksi 1'i versin. Buraya kadar güzel yakaladık mı? Evet. Bunun eğimi x eksenine yaptığı pozitif yönün açının tanjantı. Ama sol tarafa yatık olduğu için eksiği koyuyorum.
Tanjantı m bölü 5. Bu eksi 2'yi verecek. M dediğin değer de buradan 10 gelir. Bura 10 sa bura 10. İstenen çevre 10, 15, 20, 10 daha 30 bulunur. Denizli. Hamleleri düzgün görmek lazım. Dik koordinat düzleminde y ekseni üzerinde gösterilen A0 noktası her defasında 3 birim sağa 2 birim aşağı ötelenerek yeni noktalar elde ediliyor. Şartlara uygun şekilde. Peki buraya kadar güzel. A8 noktasının eksenler uzaklıkları eşittir arkadaşlar. Peki güzel. AN de x eksen üzerinde bir nokta olduğuna göre. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. A0 noktama şuraya dikkat ediyorum. K diyorum. A0 noktası nedir? 0, x'i 0, y'si k olan bir noktadır. 8'inde 8 adım atılıyor. Her adımda x değeri 3 büyüyor. A8 x değeri 0'da 8 adımda 3 büyürse 3 kere 8'den 24 büyür. 0'ı 24 büyüttüm mü 24. Y'si de 2 adım aşağı düşüyor. 8 adımda 8 kere 2'den 16 adım küçülür. 16 birim küçülür y'si. K idi. K eksi 16 oldu. Peki güzel. Peki eksenler uzaklıkları eşittir. İkinci, üçüncü bölgeye gitmediğini görüyorsun sen noktaların. Ya birinci bölgede kalır ya ikinci bölgeye düşer. Tamam mı? Güzel. X'inin 24 olduğunu görüyorsun. X 24 ise Y'si de 24 olması lazım. Değil mi? Buranın 24 olması lazım. K eksi 16 24 ise K eşittir 40. Yani başlangıçta ne noktasıymış? 40 yazarsak A0 başlangıç noktaki 0'a 40 olarak görülür. Tamam. N tane adımda x ekseni üzerinde düşüyor. X ekseni üzerindeki noktanın y'si 0'dır. Kaç adımda 0 olur? Başlangıçta 40 diyor. Her adımda 2 düşüyor. 20 adımda n 20'dir. 20 adımda her adımda 2 küçülerek 0'a düşer. N'i 20 olarak bulmuş oluyoruz. 8 Denizli. Temel bir soru. Her denemede ve kolay bir soru. Senin moralini düzeltmek için vardır. Dik koordinat düzleminde AB AC eşit olduğuna göre A'nın pozitif değeri. AB arasındaki uzaklık nasıl bulunur? Kök içinde x'ler farkının karesi. Deneme çözüyoruz. Pratik ol. X'ler farkı x. 2 eksi eksi 2'den 4'ün karesi 16. Artı y'ler farkının karesi. 4 eksi 1 3 karesi 9. Eşittir AC'ye. Kare. X'ler farkının karesi. A eksi 2'nin karesi. Artı y'ler farkı 8 eksi 4. 4'ün karesi 16. İki tarafın karesini aldım zaten bunlar birbirini götürür. Bu 16'lar da birbirini götürür. Uyanık ol. Neyin karesi 9'dur? Yani taban ne olabilir? A eksi 2 ya eksi 3'tür ya da 3'tür. A buradan eksi 1 ya da A buradan 5 gelir. A'nın pozitif değeri soruluyor. Negatif değil. 5 olarak bulunur. 9 Ceyhan.
Şöyle yapalım. Ağırlık merkezi G noktası olan ABC üçgeni aşağıda verilmiştir diyor. Ağırlık merkezinin koordinatlarını bulalım. Ne yapıyorduk? Uç noktaların x'lerini topla 3'e böl. 2, 6 ve 1'in toplamı 9, 3'e böl 3. Ağırlık merkezinin y'sini şöyle yapayım. Y'sini bulabilmek için uç noktaların y'lerini topla 3'e böl. 7, 1, 5 daha 12, m daha 12 artı m. 3'e böldüm. 3. Şimdi GC doğrusundan bahsediyor. Bu doğrunun eğimi nasıl bulur? Y'ler farkı. Yani 12, yanlış yazıyorum biraz daha arkadaşlar. Y'ler farkı 12 artı m bölü 3'ten m'yi çıkar. Bölü x'ler farkı 3 eksi 6. Bu eğimi verir eksi 1. Yukarıyı düzenlersek 12 eksi 2m bölü 3 yazıyorum ya. Uyanık oluyorum. Hızlandırıyorum artık. Burası eksi 3'tü. Karşısına çarptım. Artı 3 oldu. Şimdi içler dışlarımı yine bu sefer yapabilirim. Eşittir 9. 3 eşittir 2m. M dediğim değer de buradan 3 bölü 2 olarak geliyor. 10 Denizli. Şöyle yapabiliriz. 11. Dik koordinat düzleminde D, K ve L doğruları verilmiş. Bu 3 nokta A noktasında kesiştiğine göre D doğrusunun K doğrusunun eğimi nedir? Şöyle yapalım. Şurayı da götürelim. Biraz işlem olur. Mesela düşünüyorum. Ben D doğrusunun denklemini yazayım. X bölü X'ten geçtiği nokta artı 1 pardon D doğrusu. Y bölü Y'den geçtiği nokta eksi 2 olduğu için eksiyi buraya atarım. Bölü 1. Payda eşitle 2 yine 1 ile. 2x eksi y eşittir 2. Y'yi yalnız bırakırım. Ben D doğrusunu yazıyorum. Genellikle yalnız bırakmak iyidir. 2x eksi 2. D doğrusunun denklemi. K ile ilgili bir şey sordu. Geçtiği bir noktayı falan bilmediğim için yorum yapmayayım. L noktasının denklemini yazalım. L noktası değil. L D doğrusunun. X'i kestiği nokta bura, Y'yi bura. X bölü X'i kestiği nokta artı Y bölü Y'yi kestiği nokta eşittir 1. 1, 2 yine. 2y eşittir 4. L denkleminde Y yalnız bırakarak yazacağım. X artı 4 bölü 2. Sonuçta D doğrusunun ve L noktasının kesiştiği yeri bulmak için y'lerini eşitleyeceğim ben. İçler dışlardan 4x eksi 4 eşittir x artı 4. 3x eşittir 8. X de buradan 8 bölü 3 gelir. Kesiştikleri noktanın apsisi 8 bölü 3. Hangisinde yazdığın önemli değil. Sonucu verecek zaten. İkisinin de üstünde çünkü. 2 çarpı 8 bölü 3 eksi 2'den 16 bölü 3 eksi 2 10 bölü 3. Y'si de 10 bölü 3. K doğrusunun eğimini soruyor. K'nın geçtiği bir nokta zaten diğerleriyle aynı nokta. Diğeri de orijin. Çok kolay. Eğim nedir? Y'ler farkı orijinde 0'a 0 demek zaten. Y'ler farkı 10 bölü 3. X'ler farkı 8 bölü 3. Bu bunu götürecek. 10 bölü 8 5 bölü 4 aranılan cevap olur. 11 Ceyhan.
Bu tarz sorulara yaklaşımla da ilgili bir şeyler hatırlatalım size. Dik koordinat düzleminde <clears throat> özür dilerim. 12 tane eş eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin olması yetmiyor. Bütün eşkenar üçgenler birbirine eşitmiş. Peki den oluşan bir cisim ve bu cismin A köşesi koordinat olarak verilmiş. Bu cisim A köşesinden geçen bir doğru ile eşit alanlı iki bölgeye ayrılıyor. D doğrusunun eğimi. Şimdi A noktasına geçen doğru dikine olamaz. Şöyle düşünsene, sol taraftan sağ taraftaki alan birbirine eşit olabilir mi? Olamaz. Peki nasıl olacak? Sağa yatık olabilir mi A'dan doğru, geçen doğru? Olamaz. Ne kadar sağa yatık olursa olsun iki eşit alana bölemiyor. Ancak şöyle sola yatık şekilde olacak ki alanı ikiye bölsün. Değil mi? Evet. Zaten negatif olmasından anlıyorsun. Aşağıda bütün eğimler negatif. Bir kenarına 2 diyelim. <clears throat> Bunun bütün alanı bulalım. Eşkenar üçgenin bir tanesini alalım. A kare kök 3 bölü 4'ten kök 4 kök 3 bölü 4. Bundan 12 tane var. Sadeleştir. Şöyle not düşeyim. Bütün alan 12 kök 3. Öyle bölecek ki 6 kök 3 6 kök 3'lük iki parçaya bölecek. Şimdi A'dan geçecek. Nasıl? Şöyle bölebilir. Şuradan bir köşeden bölsün. Bakayım, yorum yapıyorum. İstersen dene en başta. Şuradan bölmesini dene. O zaman da yorum yaparım. Böyle bölebilir mi acaba? Bir tanesinin alanı nedir? A kare kök 3 bölü 4'ten kök 3. Kök 3, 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 kök 3. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 4'lük alana bölüyor. Biri diğerinin iki katı. Eşit alan bölmüyor. Biraz daralması lazım. Şurayı yapayım. Şimdi şöyle düşüneceğim ben şimdi. Bak. Güzel. Buranın alanı kök 3. Kök 3, kök 3. Bu şekil eşkenar üçgenlerin birleşiminden bir paralel kenar çıktı. Bütün alanı nedir? Bak. Kök 3, kök 3, kök 3, kök 3. Köşegen iki eşit parçaya bölerdi alanı. Buradan bile anlaman lazım. Bak. 2, 3, 4, 2 kök 3 buranın alanı. 2 kök 3, 3 kök 3, 4 kök 3, 5 kök 3, 6 kök 3. Alanı ne oldu? İki eşit parçaya bölüyor. Demek ki buradan geçmesi lazımmış. Öyle değil mi? Evet. Bir kenarına 2 demiştik. D doğrusu geçtiği noktalar A ve şurası. Bir kenarına 2 dediğimize göre geçtiği bir noktanı 6'ya 0. Diğer noktayı da bulmak kolay. Zaten ben dandik çizsem de şuranın simetrik bir şekilde olduğu görülüyor eşkenar üçgenlikten dolayı. 60, 90, 30. 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı 2 kök 3 olarak bulunur. Bir hata yapmadık umarım. Tamam. Peki A noktasının koordinatları 2'ye 2 kök 3. Buraya da K noktası diyelim. 6'ya 0. Şimdi bunun eğimini soruyor. Y'ler farkı, X'ler farkı eksi 4. Sadeleştirmeyi de yaptım mı? Eksi kök 3 bölü 2 aranan eğim açısıdır. Eğimdir daha doğrusu. 12 Ceyhan. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.